Herkese merhaba. Bugünkü konumuz aslında hepimizin hayatında bir noktada kendine sorduğu o büyük soru. Hayatımızdaki bu görünmez düşmanları nasıl yeneriz? Yani bazen insan kendine soruyor, değil mi? Bu dertler neden bir türlü yakamı bırakmıyor diye. Peki ya bu bitmek bilmeyen mücadelelerin asıl sebebi bizim gördüğümüz bu fiziksel dünyada değilse?
İşte bu his var ya, hani o üzerinizdeki o tarif edemediğiniz baskı, kaynaklar diyor ki bu his gerçek. Siz aslında bir savaş alanındasınız ve eğer böyle hissediyorsanız emin olun yalnız değilsiniz. Çünkü asıl savaş gözle göremediğimiz bir boyutta sürüp gidiyor.
Peki, madem ortada bir savaş var, o zaman ne yapmak lazım? Tabii ki önce düşmanı tanımak. Ama baştan uyarayım, bu savaşta düşman öyle tek bir cepheden saldırmıyor.
Bakın, kaynaklara göre dört ana cephe var. Birincisi dışsal olanlar, yani şeytan ve cinler. İkincisi, belki de en çetini, içimizdeki düşman, kendi nefsimiz. Üçüncüsü, atalarımızdan bize adeta miras kalan manevi zayıflıklar ve dördüncüsü de içinde yaşadığımız o ilahi olmayan sistemin ta kendisi.
Mesela bu atalardan gelen etkinin gücünü anlamak için şu söze bir bakın. Ne kadar çarpıcı değil mi? Kaynaklar diyor ki, ebeveynlerin yaptığı belki de o an önemsemediği besmelesiz bir başlangıç gibi bir hata, nesiller boyu sürecek bir zafiyet kapısı aralayabiliyor.
Bütün bu dış düşmanları konuşuyoruz ama asıl kazanılması gereken savaş nerede biliyor musunuz? Tam da burada, kendi içimizde. O yüzden şimdi rotayı en önemli cepheye, kendi iç dünyamıza çeviriyoruz.
Peki bu içimizdeki savaşta en güçlü silahımız ne? İşte burada devreye nasuh tövbesi giriyor. Bakın, bu öyle sıradan bir özür dilerim demek değil. Bu bambaşka bir şey. Adeta manevi bir reset tuşu. Sizi o ilk yaratıldığınız tertemiz ana, fabrika ayarlarına geri döndüren bir kapı.
Tamam, kulağa harika geliyor da nasıl yapılır bu nasuh tövbesi? Aslında 4 adımı var. 1. Yaptığın hatayı tüm samimiyetinle, hiç bahane bulmadan kabul edeceksin. 2. Öyle bir pişmanlık duyacaksın ki kalbin sızlayacak. 3. Kendine kesin bir söz vereceksin, bir daha asla diyeceksin. Ve 4. Af dileyip bu tövbeni bir sadaka gibi güzel bir eylemle mühürleyeceksin.
Bakın şimdi, bu tövbenin öyle soyut bir şey olmadığını gösteren kaynaklardan gelen gerçek bir hikaye var. Bir çocuğa doktorlar ölümcül bir teşhis koyuyor. Yani tıbben yapacak bir şey kalmadı diyorlar. Ailesi işte o mutlak çaresizlik anında kalpten bir nasuh tövbesi ediyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Manevi alemdeki bilgi değişiyor ve o çocuğa şifa kapısı açılıyor. Tıbbın bittiği yerde maneviyat başlıyor.
Tamam, iç cepheyi onardık, tövbe ettik, arındık. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki bu temiz kaleyi koruma altına almamız lazım. Yani hayatımızı manevi zırhlarla donatmamız gerekiyor. Peki nasıl?
İşte ilk zırhımız geliyor, sadaka. Ama sadakayı sadece birilerine para vermek gibi düşünmeyin. Bu, başınıza gelebilecek belalara karşı kullandığınız aktif bir korunma kalkanı.
Yani sadaka size doğru gelen bir saldırıyı daha size ulaşmadan savuşturan bir kalkan gibi işliyor. Yine kaynaklarda geçen bir hikaye var. Bir annenin çok büyük bir derdi, dayanılmaz bir acısı var. Bu acısı manevi yolla başka birine hissettiriliyor ve çözüm olarak ne deniyor biliyor musunuz? Hemen her gün yetimlere sadaka ver. Çözüm bu kadar net, bu kadar anlık. İşte vermenin gücü bu kadar büyük.
Ve gelelim ikinci, belki de en çok ihmal ettiğimiz zırha, anne baba rızası. Onların gönlünü hoş tutup hayır duasını almak. Bu öyle bir kalkan ki gücünü çoğu zaman fark etmiyoruz bile.
Şu söze bakar mısınız? Her şeyi özetliyor aslında. Yaradan'ın rızasına giden otoban, anne babanın rızasından geçiyor. Onların sizin arkanızdan ettiği samimi bir dua, etrafınıza resmen aşılamaz, görünmez bir kale örüyor. Şimdi bir an için düşünelim. Önümüzde iki farklı hayat var. Biri, her türlü manevi saldırıya açık, nedenini bilmediğimiz sorunlarla boğuştuğumuz, korumasız bir hayat. Diğeri ise tevbeyle arınmış, sadakayla ve anne baba duasıyla zırhlanmış, sapasağlam bir kale gibi bir hayat. Seçim bizim, değil mi?
Peki, bütün bu silahları kuşandık, zırhları giydik ama nihai zafer ne? İşte işin en ilginç kısmı burası. Kaynaklara göre nihai zafer bir silahla kazanılmıyor. O bir varoluş hali.
Yani aslında bütün bu savaşın amacı sürekli savaşmak değil, tam tersi, savaşmayı bırakabilmek. Öyle bir noktaya gelmek ki artık her şeyi ama her şeyi ona bırakabildiğiniz, tam bir güven ve huzur içinde olduğunuz o teslimiyet haline ulaşmak. İşte gerçek zafer bu.
Ve bu teslimiyet halinin ne demek olduğunu anlatan o kadar sarsıcı bir söz var ki, diyor ki, Rabbimden başka kimin bana faydası olur dediysem, hepsiyle imtihan edildim. Bu kadar net. Ne zaman ki tek güvencemizin, tek yardımcımızın O olduğunu anlarız, işte o zaman imtihanlar biter ve huzur başlar. Diğer her kapı aslında yeni bir sınav kapısıdır.
İşte düşmanı yenmenin yolu bu. Biz burada size kaynaklardan bir yol haritası çizdik. Ama o yola çıkmak, o ilk adımı atmak size kalmış. Şimdi asıl soru şu. Kendi manevi savaşınızda bu adımı atmaya hazır mısınız?